YouTube kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Altına nokta dahi olsa küçük bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum.
Evet, çok şahane bir mücver yapacağız. Hemen malzemeleri sayıyorum size. Bir tane böyle mümkünse uzun ve ince bir kabak. İki tane havuca ihtiyacınız var. Gördüğünüz gibi kabaktan daha azlar aslında. Ama havuç da çok lezzet katıyor. Aynı bile olabilir bence. Yeşil soğanım var. Şöyle bir avuç kadar olacak. Aynı şekilde şöyle bir avuç maydanoz ve bir avuç dereotu ve bir diş sarımsak kullanacağım. Yumurta ve un kullanacağım. Gerisini hadi birleştirirken görelim. Şimdi ben malzemeleri hemen hazırlıyorum. Ne yapacağım? Boşuna sizi uğraştırmayayım. İnce ince kıyıyorum. Bunu da aynı şekilde minik minik doğruyorum. E, rendeliyorum, rendeliyorum. Ayrı ayrı rendeleyin. İkisini de suyunu sıkacağız. Şimdi kabağın e, dış kabuklarını soymadan rendeleyin. Şu tarafta rendeleyin ve rendelerken mümkün olduğunca dik ve uzun şeritler elde etmeye çalışın. Yani şu şekilde rendeleyin. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini rendeledim. Ardından kabağınızı sıkmanız lazım suyunu. Şöyle güzelce suyunu sıkıyorum. Olabildiğince sıktıklarımda yandaki tarafa alıyorum hemen. Peşine hemen şu havuçları da rendeliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi havuçları da rendeledim. Hemen şu kabı ortaya alıyorum. Havuçları da bunun içine dahil ediyorum. Ardından hemen sırasıyla şöyle bunları da karıştıralım bu arada. Maydanozu ilave ediyorum. İnce ince kıydım. Daha sonra dereotunu ilave ediyorum. Ardından şöyle minik minik e, doğradığım yeşil soğanları ilave ediyorum. Peşine burada bir diş sarımsağım var ama bakın büyük bir diş. Eğer küçükse sarımsağınız iki diş de kullanabilirsiniz. Şöyle hatta ikiye de böleyim. Bunun için de daha kolay olsun. Bunu bu karışımın içine eziyorum arkadaşlar. Peşine böyle iki tane yumurta kırdım. Bunu da ilave ediyorum. Şöyle dolu dolu iki çay kaşığı tuz ilave ediyorsunuz ama bayağı tepeleme. Biraz pul biber, isteğe bağlı bu. Ne kadar eklerseniz, ben yarım çay kaşığı kadar ekliyorum. Biraz karabiber, yaklaşık bir çay kaşığı kadar ilave edin. Yakışır. Sarımsak ekledin zaten, niye sarımsak tozu da ekliyorsun diyor olabilirsiniz ama bence ekleyin ya. Ne kadar fazla sarımsak o kadar güzel. Varsa ekleyin, yoksa eklemeyin. Bir çay kaşığı da sarımsak tozu ekliyorum. Lezzetlendiriyor yani. Ve soğan tozu ekliyorum. Yoksa soğanla ilgili hiçbir şey eklemeyin. Varsa ekleyin böyle.
Yaklaşık bir çay kaşığı kadar ekledim. Tüm baharatlarımı ekledim. Şimdi geldim karıştırmaya. Bir tek unum kaldı. Hemen bir karıştıralım önce. Geldik işin içine un ilave etmeye. Şöyle bir, iki ve üç yemek kaşığı unu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Çok fazla un ilave ederseniz bunun dokusunu bozarsınız. Kendi kendine durdukça zaten sulanır, sürekli un ister. Ekledikten sonra hemen kızartmakta yarar vardır. Bir kıvamına bakalım, onu iyice karıştıralım. Kıvamı gayet güzel. Bu şekilde bırakabiliriz ve kızartmaya hazır. Evet, böyle küçük bir e, sos kabı kullanabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz kadar iki parmak kadar yağ koydum. Ayçiçek yağıyla kızartacağım. Ee, böyle daha pofidik olmasını istiyorsanız bu şekilde kullanmalısınız. Şunu şöylece kaşığımla alıp bırakıyorum şu şekilde. Kızgın yağ atmanız lazım. Yani attığınızda şu görüntü olacak. Şu yanına da bir tane daha bırakacağım. Çünkü bunu birazcık yana çekmeliyim. Üzerine ekleme yapabilirsiniz bu arada. Bunu koydum diye şey olması gerekmiyor. Böyle daha pofidik pofidik yapıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu şekilde kızartacağım. Birazdan zaten üstüne de geliyor gördüğünüz gibi. Her tarafı yağın içinde kalmış durumda. Çok altı açık değil, orta ateşte şu anda. Evet, bir tarafı olana kadar asla ters çevirmiyorsunuz. Ama bu tarafın olduğunu hissettiğinizde şöyle ters çevirebilirsiniz. Bak, pofidikliği görüyor musunuz? Çok güzel oluyor. Bu iki tarafı da nar gibi kızartacağım. Şöyle bir daha döndüreceğim. Gördüğünüz gibi bu tarafları pişti. Şu taraf biraz daha beyaz gibi. Ben orayı da halledelim. Çıtır çıtır. Evet, şimdi bunlar oldu. Ben bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Bunları alayım. Neye alıyorum? Şöyle peçete serdiğim bir tabağa alıyorum. İlk önce yağları buna bir geçsin. Ondan sonra servis edeceğimiz tabağa alırız. Pofidikliği görüyor musunuz? Müthiş ötesi oluyor. Şöyle size çok daha yakından göstereyim. Çıtır çıtırlığını bir görün var ya. Bak bak. Bak bak. Müthiş. Hmm. Ve deneyecekleri şimdiden afiyet olsun efendim. YouTube kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Altına nokta dahi olsa küçük bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.